Teşrifiyle kalmadı. Hacı Baba'nın teveccühüyle çok güzel de bir hediye getirdi. Biz bunu emir telakki ediyoruz. Bu görevden kaçamayız. Şayet bu görevi kabul etmezsek bu dergahı terk etmemiz lazım. Bu dergahı terk edersek kendi helakımızı istemiş oluruz. Fakat bu görev dünden beri omuzlarımı çökertti. Onu söyleyebilirim.
Biz de senin destekçileriniz. Heh.
Bunu efendilerimizin <clears throat> himmetiyle bu görevi layıkı veçili yapmaya, elimden geldiğince yapmaya çalışacağım.
Rahat ol. İnşallah. Amin inşallah.
Tabii burada büyüklerimiz var. Yıllarını <clears throat> tevhide veren dostlarımız var. Benden çok daha layık dostlarımız var. Böyle teveccüh edilmiş, böyle bir görev uygun görülmüş başımızın üstüne. Bugünden sonra daha çok çalışacağımı söyleyebilirim.
İnşallah. İnşallah.
Ee, bütün e, ihvan dostlarımızın gönlüne girmeye çalışacağımı söyleyebilirim. Gönüle girmeden olmaz. Önce gönüle gireceğiz.
İnşallah.
Ee, bütün ihvanların e, teveccühünü kazanacağız, sevgisini kazanacağız. Yunus'un dediği gibi seveceğiz ve sevileceğiz. Bu işi sevgiyle yapacağımı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar olsun.
Evet.
Fetava. Allah razı olsun.
Ee,
Eyvallah.
Allah sizlerden razı olsun. Allah Mehmet Efendimiz'i başımızdan eksik etmesin.
Siz amin. Siz nasıl siz nasıl bu ihvanın gönlüne girmek istiyorsanız, o yönde çalışacaksanız, hepimiz de senin gönlüne girmeye çalışacağız.
Ona sağlık, afiyetler versin. Evet. Estağfurullah.
Hepimiz. Ben o kadar Hacı Baba'nın teveccüh edip görev verdiği insanlara imrenirim. Çok, yani onu takdir etme birazcık varsa, Mürsel Efendi olsun, Mehmet Efendi olsun, diğer işte İstanbul'da sağda solda. Onun için ne mutlu. Yok yok dursun orada. Ben yani hepimiz. Şimdi Mehmet Efendi yaşıtız. elli yedi doğumluyuz. Ocak ayında doğmuşuz. Bize karşı hep hürmet etti, elimi öptü. Ben de senin ellerinden öperim. Sen ki bu göreve layık oldun. Hacı Baba Allah seçti. Allah seçti.
Yani şimdi Hacı Baba ne diyor? İnandım ki sen ben misin? Ben Allah'ım demiyor. Allah sen ben misin diyor. Yani bu tecellide böyle zuhur ettin. O da görev verdi. Ne mutlu. Bize zikri anlatacaksın, sevgiyi anlatacaksın, anlatacaksın. Ne Hasan Hilmiler gelecek, diz çökecek, dinleyecek be. Onun için çok sevinçliyiz.
Allah razı olsun.
Yani Hasan Efendi de maşallah ne güzel bize sohbet etti. Mehmet Efendimiz. Ben Mürsel Efendi ile geziyorum. Sohbet veriyorum. Allah Allah. Ya bir dökümcü ustası, çırağı ustası insan dökmeye başlamış. Böyle kalıbını döküyor. İnsan güzel ahlakıyla, sevgiyle, muhabbetle.
Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Yani geldik, yarın müsaadenizle izin istiyoruz.
He, yarını da bilelim biz.
Yarın artık sabah bir saatte çıkarız biz.
He, Cuma'ya kalmayız mı?
Çıkarız, kalmayız.
Kalmayız.
Artık bir yerde cumayı eda eder. Oradan hepinizi gönlümüze aldık. Selamlarınızı, sevgilerinizi Hacı Baba'ya ve oradaki ihvanımıza inşallah arz ederiz. Ve dualarımız, Efendi ömrünü verdi bu işe. Hizmet etti. Maddi manevi. Yani beklemeyelim arkasından iyiydi Allah. Allah iyiliğine ben şahitlik ederim. Siz de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Allah razı olsun. Ne mutlu işte. Allah hepinizden razı olsun.
Amin. Cümlemizden.
Artık.
Allah razı olsun. Ne yapalım? Zikir mi yapalım? Çay içelim, kalkalım mı? Yolcu olacağım.